<clears throat> Üf. Kalkmaktan nefret ediyorum. Gökkuşağı uyan. Of. Gel hadi gidelim. Önce üstümüzü değiştirelim. Hangi kıyafetimi giysem ki? Hah tamam, çok güzel. Gel hadi gökkuşağı. Hem ne yesem? Hmm, Bir bardak su içtim ya, çok iyi geldi. Saçımı neler yapsam ki? Ben bir tarağımı alayım. Saçımı bir tarayayım. Ay. <clears throat> Tarayayım tarayayım saçımı. Şekil şekil olsun saçım. Oh. Bu olmadı gibi ya. Yok yok. Devam. Toplayayım. Yok olmadı bu da ya. Tekrar. Tekrar. Evet, cici oldu. Çok güzel oldu. Bence. Gökkuşağı gel. Şuradan birkaç içecek alalım. Belki uçakta yemek falan yoktur. Pasaportumuz da çantamda. Çok güzel, gidebiliriz. Hadi bakalım. Gökkuşağı. Ama aman ne Amerika'sı, Kore'ye gidişimiz başlıyor. Du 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 du. No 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 du. Ve havalimanına varırız. Ah, geldik. Tamam gökkuşağı, gel bakalım. Tamam anne. Önce bir pasaportumuza bir baktıralım. Merhabalar. Merhaba.